Has Siparişe gidip siparişi almayan adamım işte ben abi. Kolay gelsin. Kamera. Hı? Evet.
Amcam aldı.
üç yüz kırk.
Abi iki yüz kırk vereceğim.
Aynen. Paylaşım yapıyorum.
Ne o?
Kamera.
Onu fark ettim. Çekiyor mu bizi?
Çekiyor.
Hadi.
Teyzemi çek.
Değil mi?
El salla teyze.
Hadi.
Paylaşayım mı sizi? Paylaşayım mı sizi?
Paylaş.
Tamam.
Ben bunları çok seviyorum. Tamam mı? Bu benim oğlum, manevi oğlum. Sındırgılıyım ben.
İsim ne sizin? İsminiz?
Pakize suyu.
Memnun oldum. Hayırlı günler. Afiyet olsun, hayırlı günler.
Poşet şey yapmıyorum diyor.